Evet, YouTube TV Kaya kanalından herkese merhabalar. Samsunspor Antalyaspor karşılaşması için Samsun 19 Mayıs stadyumundayız. Oldukça kritik bir karşılaşma bizi bekliyor. Çünkü rakiplerimiz bu haftayı puanlarla, galibiyetlerle geçtiler. Konya kazandı, Karagümrük kazandı, Gaziantep kazandı. Alanya tıpkı bizim gidip Fener'den puan almamız gibi onlar da gittiler. Fenerbahçe'den puan aldılar. Yani rakipler bu haftayı karlı geçti. Puanlarla, galibiyetlerle geçtiler. Bizim de kazanmamız gereken bir karşılaşma. Kazandığımız takdirde de bambaşka bir durum olacak. Ligde bir anda kendimizi Hatay'da kaybetti. 12. sıraya kadar atabiliyoruz. Yani bir galibiyet 5 basamak birden yukarıya gitmek demek. Bir galib, yani 3 puan 5 basamak demek. Öyle düşünmek lazım. Çok kritik bir karşılaşma. Yavaş yavaş taraftarlar da Samsun 19 Mayıs stadyumuna doğru geliyorlar. Kadro açıklandı. Alışılmış bir Markus Gisdol kadrosu var. Kalede Okan Kocuk, Alim Öztürk, Lubomir Şatka, Rick Van Drongelen ve Zeki Yavru savunmada olacak. Yusuf Ait Bennacer, Flavian Tait ve Olivier Ntcham orta sahada görev yapacaklar. Bir tarafta Carlo Holse, bir tarafta Emre Kılınç ve hücum hattında da Marius Mouldimandji'yi izleyeceğiz. Yeni 3 transfer kulübede. Muammer Zülfikar Yıldırım yeni transfer, en son Sivasspor'daydı. Kulübede forma bekleyecek Markus Gisdol'den. Soner Aydoğdu, Yunus Emre Çift, Soner Gönül, Raman Benito o da kulübede. Taylan Antalyalı, Berhan Deniz. Genç kardeşimiz de biliyorsunuz yeni profesyonel oldu. Onun da profesyonel olarak ilk maçı diyelim. Haluk Mustafa Tan, Osman Çelik ve Arp Normuya, o da teknik direktör Markus Gisdol'ün yanında oturttuğu diyelim. Kulübede görev verdiği isimlerden birisi. 3 tane yeni transfer ki zaten 3 transferimiz var. Üçü de bugün kulübede olacaklar. Antalyaspor'a baktığımızda onlar da dün özel uçakla geldi Antalyaspor kafilesi Samsun'a. Takım, yönetim, Antalyalı gazeteciler yani meslektaşlarımız hepsi özel uçakla geldiler. Kalede Helton'u izleyeceğiz. Bahadır, Erdal, Bünyamin, Adam Buksa çok dikkat edilmesi gereken bir oyuncu. Çok kritik goller attı bu sene. Sam Anders Larsson önemli bir isim. Erdoğan Yeşilyurt sezon başı bizim de transfer gündemimize gelmişti, olmamıştı. Yakup Kalunuski, Alexander Gerrard, Erinaldo ve Zaymer 11'i teknik direktör Sergen Yalçın'ın sahaya sürdüğü 11. Şöyle bir hızlıca Kulübeye baktığımız, hakemlere baktığımızda Atilla Karaoğlan yönetecek bu karşılaşmayı. Bence biraz sıkıntılı bir durum Atilla Karaoğlan ama bakacağız inşallah hakem şansı bol olur diyelim onun adına. Çünkü gerçekten kritik bir karşılaşma. Volkan Ahmet Narinç ve Kamil Çetin onun yardımcılıklarını yapacaklar. Evet, az önce de hatırlattım. Bu hafta Konya kazandı, Antep kazandı. Sonra devamında Alanya gitti. Bizim Fenerbahçe'den aldığımız gibi puan aldı ve Karagümrük kazandı. Alt taraf iyice karıştı. Puanlar çok yaklaştı birbirine ki yani bugün kazandığımız takdirde kendimizi bir anda 12. sıraya atacağız. Öyle bir halde Süper Lig gerçekten bir galibiyette, iki galibiyette bütün düzenin değiştiği, bir iki yenilgiyle yani tamamen alt üst olabileceğim bir senaryo ama bugün bizim zaten en baştan beri savunduğumuz konu şuydu. Eğer iç sahalara kayıpsız geçersek ilk sahada her iç sahaya 3 puan yazarsak zaten sezon sonu bir korkulu rüya yaşamayız diyorduk. İnşallah da böyle olacak bu iş. Tabii lig birçok duruma gebe. Bunu da düşünmek lazım. Her puan altın. Yani örneğin İstanbulspor maçında o günün şartlarında bir puan iyi puan dedik ama kimse İstanbulspor'a kaybetmemeye başladı. Orada bize bir kayıp 2 puan yazdı aslında. Kazanılmış bir puan değil, kayıp 2 puana dönüştü bu durum. Onun için bizim iç sahaya sıkı sıkı sarılmamız gerekiyor. Bugün de bakıyorum yine yani 10.000 küsür taraftar olacak mesai saati olmasına rağmen. Artık burada biraz yönetimimize de şöyle bir iş düşüyor. Yani federasyon bizi cuma oynatıyor, pazartesi oynatıyor. Biraz artık hafta sonuna kaymamız lazım. Hafta sonu maçlarında stat haliyle daha kalabalık oluyor. Taraftar yoğunluğunu yakalayabilmek adına da biraz bu konuda bastırıcı olmak lazım ki cumartesiye pazara kayalım. Artık maçın başlamasına da kısa bir süre kaldı. Taraftarlar da yavaş yavaş stat'taki yerlerini almaya başladılar. Şöyle bir kadroyu tekrarlayalım. Kalede Okan Kocuk var. Savunma dörtlüsünde Zeki Yavru, Alim Öztürk, Lubomir Şatka ve Rick Van Drongelen olacak. Orta sahada Yusuf Benaser, yanında Flavian Tait, önlerinde Olivier Ntcham. Bir tarafta Emre Kılınç, bir tarafta Carlo Holse, Forvet'te de Marius Mauldi Manji olacak. Kulübede kimler var? Muammer Zülfikar Yıldırım yeni transfer. Soner Aydoğdu, Yunus Emre Çift, Soner Gönül, Taylan Antalyalı, Berhan Deniz, Haluk Mustafa Tan, Osman Çelik ve iki yeni transfer Raman Benito Dirk ve Arbnor Muya Merhabalar, merhabalar, sağ olun. Teknik direktör Markus Gisdol'den forma bekleyecek isimler. Özellikle Arbnor Muja çok hazır geldi. Hatta bugün ya kadroda bile bekliyorduk. Gerçekleşmedi. Muhtemelen maçın gidişatına göre ilerleyen dakikalarda teknik direktör Markus Gisdol Arnavut oyuncuya şans verecektir diye düşünüyorum. Sergen Yalçın'ın 11'i kalede Helton, Bahadır, Erdal, Bünyamin, Adam Buksa, Sam Andreas Larsson, Erdoğan Yeşilyurt, Yakup Kalunowski, Alexander Gerard, Elinardo Gomez ve Zaymer 11 ile sahaya çıkacak Sergen Yalçın. Az önce kazanan rakiplerimizden bahsettik. Alt tarafın çok sıkışık olduğundan bahsettik. Gerçekten böyle bir atmosfer var. Bugün 3 puanı alıp önümüze bakmamız lazım. Yani <laughs> öyle bir hafta ki kazanırsak 12. sıraya kadar yükseleceğiz karşılaşmada. Tabii biliyorsunuz, şöyle biraz da kendime çevireyim. Biliyorsunuz pazartesi günü futbol 55 günü ama bugün maç olduğundan dolayı hem de geç saatte bir karşılaşma olduğundan dolayı futbol 55'i de yarın erteledik. Yarın Alper'le birlikte bu karşılaşmayı size değerlendireceğiz. Bunu da şimdiden hatırlatmak istiyorum. Kapatırken son kez kadroyu hatırlatalım. Kalede Okan, Zeki Yavru, Alim Öztürk, Lubomir Şatka, Rick Van Drongelen, orta sahada Yusuf Benaser, Flavian Tait ve Olivier Ntcham. Bir tarafta Emre, bir tarafta Carlo Holse ve hücum hattında da Marius Mouandilmadji olacak. Kulübede Muammer, Soner, Aydoğdu, Yunus Emre Çift, Soner Gönül, Raman Benito, Taylan Antalyalı, Berhan Deniz, Haluk Mustafa Tan, Osman Çelik ve Arbnor Muja var. Yani işler kötü giderse hocanın hücum anlamında elinde artık Arbnor Muja ve Raman Benito gibi önemli silahlar olacak. Maçın ilerleyen bölümlerinde bu isimleri de izleyeceğiz. Evet sevgili izleyenler, ben artık bu stat önünden yaptığım yayını ufak ufak sonlandırıyorum. Yarın saatleriniz 20'yi gösterdiğinde TV KAYA ve Kanal 362 ortak yayınında Futbol 55 programıyla mücadeleyi sizlere Noyan Alper Cabbar'la birlikte değerlendireceğiz. Şimdilik bu kadar diyelim. Kendinize iyi bakın. İnşallah 3 puan alacağımız bir karşılaşma olacaktır.
Saniyede paylaşılmadı. Editliyor saniyede 91.